Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının sünnetinde Fatiha'dan sonra birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okurdu. Biz de okursak sünnet işlemiş oluruz. İkincisi, akşam namazının son sünnetinde genelde, devamlı değildir bu, geneldedir. Genelde birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okurdu. Vitir namazının birinci rekatında Sebbihisme Rabbikel A'la suresini, ikinci rekatta Kafirun suresini, üçüncü rekatta da İhlas suresini okumak sünnettir. Sebbihisme Rabbikel A'la'yı bilmeyenler başka surede okuyabilirler. Dördüncü olarak ihram namazında, ümre veya hac için ihrama girerken kılınan o namazda, bir de tavaf namazı, tavaftan sonra kılınan namazda da Kafirun ve İhlas surelerini zamm-ı sure olarak okumak sünnettir. Son olarak da istihare namazı var malumunuz. Bir şey yapacağımız zaman Allah'tan hayırlısını talep etme manasında. İstihare namazı kılarken de birinci rekatta Fatiha'dan sonra Kafirun, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra İhlas suresini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genelde okurlarmış. Biz de sünnet niyetiyle okuyabiliriz.